Merhaba yaylar, Ekim ayına olan aşk açılımımıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlarla başlayalım. Sonra yalnız olan yaylarla devam ederiz. İsterseniz yükselene de bakabilirsiniz. Bazen yükselen daha uygun oluyor. Başlayalım. Sizin dengeye ihtiyacınızın olduğunu söylüyor. Her anlamda, hem özel hayatınızda hem hayatınızın başka alanlarında dengeye ihtiyacınız var diyor. Size ne sunuluyorsa siz de aynı şeyi sunun. Ne fazla ne eksik. Size nasıl yaklaşıyorlarsa, tarzları neyse siz de ayna gibi yansıtın diyor tarot. Çünkü yaşadığınız sorunlar insanların size gösterdiği muameleden farklı davranmanız diyor tarot. Eğer başarısız olduğunuz bir konu, bir alan varsa nedeni bu diyor. Gözlemleneceksiniz Ekim'de, birinin dikkati üstünüzde. Siz kendiniz olayları çözmek için biraz zaman ödünç alacaksınız. Bu zaman içinde daha çok kendinizi çözeceksiniz. Çünkü hayati bir seçim yapmalı olduğunuzu biliyorsunuz. Ama yanlış yapmamak için erteliyorsunuz. Tarot hislerinizi, intuisyonunuzı kullanmanızı tavsiye ediyor. Kadın yaylar gelişimine önem veriyor. Ekim'de ailenize, finansal stabilliğinize önem veriyorsunuz. Erkek yayların kafası karışık görünüyor. Sizin için seçim yapmak çok daha önemli diyor tarot. Bir süre için uzaklaşmak, kafanızı dinlemek, toparlanmak isteyeceksiniz. Buna hakikaten ihtiyacınız olacak. Bu dönem sizin için kendini tanıma süreci olacak. Sorunlarınıza farklı açıdan yaklaşacaksınız. Partnerinizin size olan duygusal bağı güçlü. Sizinkinden daha güçlü diyor tarot. Sizin başka hayranınız var. Hiçbir konuda acele etmiyorsunuz. En iyisi hayatımın başka alanlarıyla ilgileneyim diyorsunuz. Ve siz başka alanlarla ilgilendiğiniz dönem karşı tarafın dikkati sizin üzerinizde olacak. Partneriniz seçimini yapmış, kararını vermiş. Sizi kaybetmek istemiyor. Aksine ilişkiyi geliştirmek istiyor. Bu ilişki için sorumluluk üstlenmekten korkmuyor. İlişkiye hem zaman hem enerji yatırımı yapmayı planlıyor. Niyeti güzel, hakikaten sizi anlamak istiyor ve sizi mutlu etmek istiyor. Sizinle de mutlu olmak istiyor kendisi. Tarot diyor ki evet, duygusal bağ güçlü biri ama karşılık bulamazsa bırakıp gitmeyi de bilen biri. O yüzden bir seçim yapacaksanızsa çok uzatmamanızı tavsiye ediyor tarot. Olasılıklı duruma bakalım.
Kararı siz alıyorsunuz. İlişkide dominant sizsiniz ve bu sizi memnun etmiyor. İlişkiyi yönetmek gözünüzü korkutuyor. Bunu yük olarak algılıyorsunuz. Önceden de görüldüğü gibi biraz uzaklaşmak isteyeceksiniz Ekim'de. Partner bekleme modunda olacak bu dönem. Ama tarotun da söylediği gibi partner sonsuza kadar beklemeyi düşünmüyor. Bunu dikkate alın diyor. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan yaylara geçelim. Yenilik yapmanın zamanı geldi diyorsunuz ve hayattan şans bekliyorsunuz. Bir grubunuz yakın geçmişte ilişki bitirmişsiniz. Şimdi yalnızları oynamayı düşünmüyorsunuz. Bunun için hayat çok kısa diyorsunuz ve haklısınız. Şimdi kendinize odaklanmışsınız. Hayatımın kalitesini yükseltmek için finansal bakımdan özgürleşmeliyim diyorsunuz. İlişkiye açığım ama başarılı biri olmak beni çok daha mutlu edeceğine eminim diyorsunuz. Bazılarınız kendini bir adaletsizlikle ilgili üzüyor. Buna gerek yok diyor tarot. Enerjinizi düşürmeyin. Hayat kendisi çözecek. Ekim'de hayranlarınız kendilerini gösteriyorlar ve sizin birinden ilişki başlatmak teklifi alacağınızı söylüyor tarot. Ama bazılarınızın duygusal, mental dengeniz bozulmuş. Özellikle bu haksızlık olayıyla ilgili geçmiş ilişkiden kalan bir konu olabilir. Ve sizin takılıp kaldığınız şey bu insan değil, uğradığınız hayal kırıklığı. Siz de biliyorsunuz ki bu şekilde devam ederseniz ise eğer daha çok zaman kaybedeceksiniz ve size sunulan şansları kaçıracaksınız. Çünkü etrafınızdaki insanlar sizin ruh halinizin farkında ve sizinle iletişim kurmakta zorlanabilirler. Siz de bunun farkındasınız ve Ekim'de dengeyi bulmaya çalışacaksınız. Kolay değil ama arada sırada hepimiz böyle zaman kesimlerinden geçiyoruz. Hayranınızın niyeti güzel, sizinle ilişki başlatmak, size teklifle gelmek istiyor. Yeni biri size yeni hayat sunabilir. Siz de bu ilişkiye yatırım yapmak isteyeceksiniz. Hayatınızın başka alanlarını da unutmuyorsunuz Ekim'de. Yeni bir insan, özel hayat çok güzel ama kendi gelişimimden de ödünç vermek istemiyorum diyorsunuz. Mantıklı davranıyorsunuz. Bazılarınız hatta önce başarı diyeceksiniz. O zaman daha sağlıklı ilişki kurabilirim diyorsunuz. Özellikle duygusal dalgalanmanı sakinleştirmek isteyen yaylar bunu seçecek. Bir insanla olan sorunu başkasıyla çözemem. Kendim çözerek ve dengeyi bularak öyle devam etmek istiyorum diyorsunuz. Burada sizin yine de mutluluğu başarıyla yakalamak istediğinizi tekrarlıyor tarot. Özellikle finansal başarıyla. Hayranınız prensiplere sahip, size sağlıklı ilişki teklif etmek isteyen biri diyor tarot.
Buna hazır olmayanlarınız lütfen endişelenmeyin. Siz hazır olduğunuzda bu teklifi alacaksınız. Çünkü siz hazır olmadığınız sürece hem sizinle iletişime geçmek zorlanıyor, bir teklifle yaklaşmak zorlanıyor. Hem de teklif alsanız bile olaylar gerektiği gibi gelişmiyor. Önce sizin eski yükünüzden kurtulmanız gerekiyor. Hatırlamayacak kadar önemsiz olduğuna inanacağınız zaman iyileşmiş olacaksınız. Emin olun sizi yeni hayat bekliyor. Hayatınızda yeni dönem başlamalı. Ne zaman başlaması size bağlı. Eski dönemi kapamanız gerek. Bunu kendiniz kimseden yardım beklemeden yapmalısınız. Bu sizi daha güçlü kılacak ve hayatınıza da güçlü insan gelecek. Bu insan sizinle uzun süreli ilişki kurmak isteyecek, size önem verecek, saygı duyacak ve yeni dönem başlatacak hayatınızda. Sizden de aynı olgun yaklaşımı isteyecek. Çünkü dediğim gibi güçlü biri, kendi değerini bilen bir insan. Ben bir şey sunuyorumsa yaya, aynı şekilde o da bana bir şeyler sunmalı diyecek. Bu sebepten sizin bu ilişkiye hazır olmanız gerekiyor diyor tarot. Bu kadar. Teşekkür ederim.